Ben CountryPolat. Bugün sizlerle birlikte efsane kutularımızı açacak. Efsane değil demeyelim de kutu açacağız. Hem de beş tane. Paramdan gözüktüğü gibi. Hemen gidelim, açmaya başlayalım. Diyelim. Bir yanımda Mehmethan var. Mehmethan arkadaşım benim destek olmaya gelmiş.
Merhaba.
Hemen ganimet kutularını görüntüle. Hem Mehmethan'a soruyoruz. Satın al altın ganimet kutusu yoksa sat, satın al normal ganimet kutusu. Ama böyle bir şey olacak. Eğer bunu alacaksan beş tane, bundan alsan iki tane kutu almış olacaksın. Hangisi? Şimdi bak, bunu seçsen yani bundan beş tane alacaksın ama bunu alsan bir tane bundan alacağım, bir tane bundan alacağım.
Ve ayılı olan elli.
He. elli altını hemen açalım bir tane. Oo. Yaygın geldi. İyi, güzel. Oo. İkinci level açtık. Onun vardı. Bir tane daha açıyoruz. Oo, Mehmethan bize nadirlik getirdi bir tane. İyi. Oo, Mehmethan bize bunu ben de bilmiyorum. Mavi şeyi getirdi. Ve son olarak çöl ayısını getirdi. Yani yaygın olarak. Evet arkadaşlar, şimdi deniyoruz. Bakalım kıyafetlerimizi. Hemen şunu seçelim. Ceketimiz de mavi olsun. Evet arkadaşlar, nasıl olmuşum? Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. He. Beni dinleyin. Benim diğer arkadaşımın yani Kebabistan'ın arkadaşı olan Teknonistan'a abone olun. Kanal adı Keba Teknonistan. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Goodbye. Ama ilk önce size bir şey göstereceğim. Hmm, nereden? Şöyle. Nerede nerede nerede? Nereden gidelim? Heh. Pardon. Ben hemen bir yere gideceğim. Bir odanın yerine. Hemen şuradan şuradan gidelim. Hemen şuradan şuraya gidip zıplayalım. O El Primo atlayışı. Normalde benim en iyi karakterim hiper şarj en iyiyim de El Primo. Mehmethan da biliyor.
Evet.
Mehmethan da çok seviyor hatta o karakteri.
Evet.
Hemen şuraya gidelim. Şurada bir tane yer olması gerekiyor. Evet. Giriyoruz. Ve biliyor musunuz bilmiyor musunuz ama burası benim kardeşimin olduğu bölüm. Burada notlar var. Siz siz bunları okursunuz. Hadi görüşürüz. Bari burada yatma bölümünü yapayım. Yap yatamıyorum, yatamıyorum muyum? Şöyle. Şöyle El Primo yatışım. Yok. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Goodbye. See you.